Biz şu an mutlu değiliz. Zafer çığlıkları içinde değiliz. Biz aslında çok kızgınız, kırgınız. Böyle bir kızgınlık ve kırgınlık bu camiye hakkını alana kadar devam edecektir. Çünkü bu terör örgütünün en önemli ayağı medyasıydı. Medyasıyla tezgahlıyordu. Polis, savcı ve avukatları ve hakimleriyle de kişileri, kurumları çökertiyorlardı. Onların resmi medyasının dışında da medya mensubu olduğunu savunan ve bugün de hiç utanmadan, kendi vicdanlarında hesaplaşmadan bu örgüte lanet okuyanlar o dönemde isteyerek, bilerek bunların maşası oldular. Fenerbahçe camiası milyonlara sesleniyorum. Bunlarla da hesaplaşmalıyız. Ve bizim gücümüz milyonlarca taraftardan gelmektedir. Ve biz sıkı sıkıza, omuz omuza, hiç yılmadan, sabrederek, bugüne kadar sabrettiğimiz gibi bunlara, bu yaptıklarına pişman edeceğiz. Kulübümüzün maddi, manevi gördüğü zararların, peki son 10-15 yılda 3 Temmuz tabii ki en büyüğü. Ama bizim başka yerlerde de gördüğümüz, haksızca gördüğümüz zararlar vardı. Bizim bir şekilde bunları telafi etmemiz lazım. Bu işin Fenerbahçe ayağı. Ama bizim kadar, hatta bazı konularda bizden çok daha mağdur olmuş insanlar var, kurumlar var, kişiler var, aileler var. Yani Türkiye Cumhuriyeti bunların en sonuncusunu temizleyene kadar bu bilinçle bu işin üstüne gitmelidir. Hangi dava olursa olsun biz hepimiz burada yek vücut olmalıyız. Gözümüzü hala açık tutmalıyız. İnanın daha hiçbir şey bitmiş değil.